Şöyle bir geliyorum, nereye geliyorum? Vay gömlekli abim.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın? Abi bak tarlada var ya bir tane kilolu var. O da sağa sola kaçıyor. Birazdan yanına gideceğim. Benden kilolu bir kişi var. Onu birazdan bulacağız. Nasılsın? Sağlığın sıhhatin iyi?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çalışıyoruz diyorsun.
Allah'a şükür.
Süpürüyoruz.
Evet, hem süpürüyoruz hem...
Değerli izleyiciler, bu dönemde bu nohut tamam da bu on beş gün evvel yaştı. Bunu kopardığınızda içinden yemyeşil çıkıyordu.
Evet,
Onu yiyebiliyordunuz. Bu şu an yenmiyor. Yemeye kalkarsanız dişinizi kırarsınız.
aynen.
Ne demişler? Rast giderse işin mermere geçer dişin. Rast gitmezse işin nohut yerken kırılır dişin. Onun için sakın denemeyin. on beş yirmi gün sonra yenilecek kıvama gelecek diyoruz. Sana da kolay gelsin diyoruz abicim.
Sağ olun, hoş geldiniz tekrar.
Bununla seni baş başa bırakıyoruz. Ve tabii ki ablalar olmazsa olmazlar. Ablam şimdi genelde bayanlar hani biraz böyle naz ederek konuşuyorlar. Abla kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyisin?
İyidir siz, sağ olun.
Spor ayakkabıları giymişsin maşallah.
Aynen. Ha.
Sağlığın saatin iyi.
İyi çok şükür.
Paraları da buraya zuralamışsın. He?
Para yok, para yok.
Nasıl yok ya? Üç tane bilezik var kolda maşallah ya.
Yok bilezik değil saat.
He? Altın saat var ya. Hani derler ya kolunda altın bileziğin olsun diye. Nasıl gidiyor çalışmalar ablacığım?
İyi, çok iyi. Allah'ıma çok şükür iyi.
Ya sen öyle bir kökünden söküyorsun ki seneye burada mahsul olmaz. Buna hırs ya. Hay maşallah diyorum ablamdan ve geldim ablama. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun, hoş geldin.
Şöyle bir nur yüzünü bir görelim şöyle bir.
Çok çabuk haliniz size iyi değil mi?
He? Hani?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyi Allah'a şükür işte ne olacak?
Sağlığın sıhhatin nasıl?
Şükür. Allah.
Hasat? Bir dakika.
Güzel.
Değerli izleyiciler, şu anki ekibin içindeki en profesyonel, en profesyonel emekçi ablayı seçtim. Neden? Sorun. Soruyu sordunuz. Abi bak bir kere uyanık. Bir. Ne olur ne olmaz diye dışarıya belediyenin şeyini gibi. İki. Çift kat çorap yapmış. <laughs> Elime batmasın diye baba uyanığa bak bak. Bir de aşağılara bakın.
Ne yap?
Organikte bir köy lastiği. Sana var ya mermi atsalar işlemez.
Biz böyleyiz, merhabayız biz böyle.
Ya. Ama mermi atsalar işlemez maşallah. İsim neydi annem?
Evet. Raziye Komaç.
Kaç çocuk var?
Üç.
Üç tane çocuk var ama diyorsun ki bir de torun var.
Bir torunum var. <laughs>
Raziye abla hiç göstermiyorsun maşallah.
Ya, amin cümlemize.
Allah uzun ömür versin. Ama alın terleyerek ekmek kazanmak çok güzel bir şey biliyor musun?
Öyle. Çok şükür. Çok bir şey. Alın terinden kazandığın şey hiçbir şey.
Yani her şey bak, her şey dünyada değil.
Evet. Yani.
Biz inanan insanlarız. Bir de ahiret boyutu var.
Yani.
İşte bu akıttığınız terler inşallah kazancınız helal kazanç.
İnşallah. İnşallah.
Ahirette hepinize şefaatçi olur diyor.
Ya gönlümüz rahat yiyoruz en azından.
Ha.
Çoluğumuza çocuğumuza rahatça yediriyoruz.
Şuraya bir söylesene ablacığım onu.
Gönlümüz rahat yiyoruz. Çünkü alın terinden alıyoruz.
Çünkü alnımız terliyor.
Evet.
Evet bakın şimdi herkes tamam tatil zamanı tatildir.
Yani. Yani.
Yenilir, içilir, gezilir ama güzel ülkemde yaz ayı geldiğinde eğer bu işçiler olmasa emin olun ne beş yıldızlı otellerde ne de diğer yerlerde, köylerimizde, memleketlerimizde o sofralar öyle kolay kolay kurulmaz.
Yani. Yani. Yani nerede?
Eğer bugün Antalya'da, Ege'de tatil yapılıyorsa, eğer bugün millet köylerine gidip oralarda domatesi, biberi, patlıcanı, eti yiyorsa işte bu emekçilerin sayesinde diyoruz.
Bizim sayemizde. Bizim sayemizde.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.